Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı yoğun kar yağışı nedeniyle ahırları çöken Gaziantep'li hayvan yetiştiricilerine %100 hibeyle yem dağıtmaya başladı. Nurdağı ve İslahiye ilçelerinde dağıtımı tamamlanan yemlerin sonraki durakları Şehitkamil, Araban, Nizip, Oğuzeli ve Yavuzeli olacak. Böylelikle projeyle 7 ilçede hasar tespiti yapılan 375 işletmeciye birer ton yem desteği sağlanacak. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanı Kenan Seçkin, kentte meydana gelen doğal afet nedeniyle işletmecilere yem desteği için ilçe ziyaretlerine başladıklarını söyledi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak yaşadığımız doğal afetten zarar gören hayvan işletmelerimize yem desteği için burada toplandık. Gaziantep toplam 530 işletmemiz zarar gördü. Hayvan sayısına göre belirli oranda yem desteği ilk etapta bir aylık dedik ama ilk etapta yem dağıtımlarımızı yapıyoruz. Eğer ihtiyaç duyulduğu takdirde bu projelerimiz her zaman devam ediyor. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Bakan Fatma Şahin'in talimatıyla her zaman çiftçilerimizin yanındayız.
İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural ise şunları kaydetti.
Biliyorsunuz Gaziantep Büyükşehir olarak tarım dairesi olan 3-5 tane belediyeden bir tanesiyiz. Geçen hafta itibariyle de mecliste bir karar aldık. Bir de tarım komisyonu kurduk. Biliyorsunuz Gaziantep'in Nurdağı işte tüm ilçelerin tamamı tarım ağırlıklı ilçeler. Sanayi merkezli olmasına rağmen diğer bölgelerde tarım ağırlıklı. Kar rahmettir. Bu rahmetle çatılarımız yıkıldı, maddi zararlarımız var ama Allah'a şükür can kaybımız yok. Çok fazla hayvan kaybımız yok. Fakat bu dar günde bizleri yalnız bırakmayan Büyükşehir Başkanımıza şahsım ve ilçem adına yine sonsuz teşekkürler ediyorum.